Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jolly'ye devam ediyoruz. Kısacası devam ki. Hemen devam edelim. Always remember to charge the power. Tamam. Onu hiç unutmuyoruz zaten. Şimdi bu zor olacak. Normalde başka bir oyun çekecektim de buna karar verdim. Özledim bu oyunu.
Hello? Hello? Uh, hey there, night four. You're getting the hang of it. Uh, just to remind you, things tend to get aggressive starting on this night. I don't know why. So be reminded to keep the door shut only when one hundred percent necessary. Uh, just because you can recharge the power doesn't mean you can use it forever. The generator power's still limited. Alright, so you seem to have everything under control. Talk to you tomorrow.
Ay, konuşmayı unuttum. Videoda değilim sanıyorum. Hı, o zaman bakalım. Tamir edelim. İnşallah kayıt bozulmaz ya. Yani dedim ki hep Undertale, hep Undertale nereye kadar? Oyunu seviyorum da yani bu kadar da çok videosu atılmaz. Her gün Undertale atıyorum. George! Nereden çıktı? Nereden geldi o? Nasıl yani? Yoktu o. Aa. Nasıl for I, I ses. Şunu sustur ya. Dinlemek istemiyorum adamı. Şu George'a ben dikkat etmem lazım bu arada ha. Sıkıntı çıkarıyor bu gecelerde. Evet, bunun daha ikisi üçü var. Hı. Ah! Nereye? Alakası olmayan bir yere basıyorum ve ötüyor. Aa, dur. Uy. Uy, çekil, kontrol, kontrol. Uy. Tamam, bu bu sıkıntı olacak. <gasps> Bu ne? Ah, ah, ah! Red Jolly, Red Jolly.
Oyun çöktü. Oy. Ay. O neydi be? Red Jolly ile karşılaştık. Hayır, bu bana hiç olmaz. Kameraları çok kontrol ediyorum galiba. Red Jolly bildiğin ya. O bildiğin Red Jolly'ydi. Bunun da gerçek olduğunu öğrenmiş olduk böylece. Ben fake sanıyordum. FNAF birde Golden Freddy var. Bunda da Red Jolly var. Niye var? Tamam, o zaman bu kameraya... Dur, hangi kameraydı o? Bu kameraya bakmıyoruz. Yoksa e, Red Jolly e, yani bize saldırıyor. Gözümde olacak tek kamera şu. Şu ikisi, bir de şu. Diğerleri, diğerlerin olmasa da olur. Ya Red Jolly olmaz ya. Bir dahaki görüşümde oyunu kapayacağım. O neydi? Bir de oyun jumpscare'ı korkutucuymuş ha. O kadar bir şey değildir dedim de. Oha. Ben bunu kaparım. Hiç gerek yok. Bir dakika. Ben kapıyı kapıyorum. Bir ses duydum. Kimi yolladığım hakkında bir fikrim yok ama birini yolladım. Şöyle kal. Bu arada Max terk mi etti oraya? Allah Allah, terk etti. Etmiyor diye biliyorum. Ya da ben zamanında yetişemediğim için terk etmedi. Unseal diyeceğim. Seal. Sakın Maxi buraya gelmesin. Ben Maxi istemiyorum burada. George da istemiyorum. Ne George ne Max istiyorum. Yeterince sorunum var. Birini yolladım. Ama Tweety hala orada. Aa, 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 aa. Unseal. Tamam, gitmiş. Nereye gitmiş acaba?
Uf. Benim korktuğum en, en korktuğum kişi şu an Red Jolly. O neydi be? Başka bir kabloyu daha mı bozdu? Antoinette sen de ne agresif çıktın be. Ödüm koptu şu an var ya. Seal, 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 seal. Ah! Ay! O kablo kopsa da olur. Bir geriye zaten üç, üç kablomuz daha var. O kablo kopsa da olur. Kopsa ölmeyiz. Ölürüz. Pardon. Gittin mi? Hala mı oradasın? Orada Maxi, Maxi nerede? Maxi burada. Maxi. Biliyordum. Bilmiyor muydum? Öldük. Zor ha. Ben kolay olacak. Evet. Bunu izlemek, kaçmaktansa bunu izlemek daha mantıklı değil mi arkadaşım? Ben bu oyundan çıkarım. <laughs> Hiç jumpscare yiyemem. O Red Jolly jumpscare'ını yedikten sonra ben bir daha jumpscare yemek istemiyorum. Bu oyunda. Birinci oyuna Red Jolly koymuşlar. Mute call, mute call. Tamam. Red Jolly buradan çıkmıştı. Bir dahaki görüşümde oyundan çıkacağım. Bu daha yani başlangıçtır Red Jolly için. Ödüm koptu Red Jolly'yi görünce ya. Burada kaç dakika? Kay... Neyse biraz bu geceyi geçeriz, sonra bitiririz arkadaşlar. Ben bu bu geceyi bitiririm. Eğer birkaç kez daha jumpscare yersem herhalde geçmem. Bırakırım. Zaten bu oyun en önemlisi değil. Bu oyunda çok hikayeden bir şey öğrenebileceğimizi sanmıyorum. Sen beni yakalayabileceğini mi sandın? Kapa. Sesler duyuyorum. Şunu da kapayabilir miyim? Tamam. İyiyiz. İyiyiz. Hiç de kötü değiliz. Evet. İyi. Yani enerjimiz bitebilir. Enerjiye ne gerek var? Yani enerjiyi kullanmıyorum. Bu arada George çok kararlı yani. Seal vent dediğim halde hiçbir şekilde gitmeye niyeti yok elemanın.
Tamam, burada ikisi de git. Burada hiç benimle asan... Uy! Enerjim bitiyordu. Hiç kabloyla mabloyla uğraşamam. Tamam, George'u illa bırakmamız gerekiyor. George George sıkıntı. George hiçbir şekilde gitmeyi düşünmüyor. Onu da açalım. Kapa. Biliyordum. Şöyle kasıyor, enerji bitiyor. Hı. Evde kopuyor. Ay. Bu oyun çok stresli. Bir de başımıza Red Jolly çıktı. Ay. Hı. Bir FNAF oyununa ilk kez böyle bir tepki veriyorum. Unutma, vermem bu kadar, bu kadar tepki. Sesler çok ürkütücü. Ben bu oyunda bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum. Bu oyunu hafife almayın. Bu oyun cidden korkunçmuş. Oy. O kapıyı açmıyorum. Aynı kabloyu tekrar tamir edeyim. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben enerjim bitiyor. Biz bu geceyi geçemedik abi. Biz bu geceyi geçemedik. Bu geceyi biz zar geçemeyiz. Zart da desek, zurt da desek biz bu geceyi geçemeyiz. Saate bakın, enerjiye bakın. Lütfen. Rica ediyorum. Bir enerjiye bakın. Bir enerjiye bakın, bir de saate. Nasıl geçeceğiz acaba bu geceyi? Aa, öldük. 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 Zaten öleceğim, bir rahat bırakır mısın? Antioch'ta zaten öleceğim. Hayır, illa ben öldüreceğim diye bir sıkıntın mı var senin? Kapa gitsin işte. Ne de olsa öldüm. Ay. Bu oyunda bir sıkıntı var. Bu oyun beni korkutmaya başladı. <sighs> Bu oyunda bir sıkıntı var. Bu oyun beni korkutmaya başladı. Nedenini bilmiyorum ama artık bu oyun bana korkutucu gelmeye başladı.
Ivan G Games de iyi oyun yapmış falan. Ansi Office. Tamam, hiçbirinin hiçbirinin üstüne kapıyı kapamayacağız ilk öncelikle. Çünkü sıkıntı çıkarıyor bize. O enerjiyi çok harcıyor. Tamam, bu burada bakacağız. Sonra bu kamera. Bu iki kamera çok önemli. Diğer kameralar gereksiz. Boş ver gitsin. Tamam. Bu sefer geçeceğiz. İnanıyorum. Bu ofis de tam FNAF üç ofisi ama şey tekrar dizayn edilmiş ve terse çevrilmiş yani. Aynısı. Asansör burada. Tamam. Asansörü geri yollayacağız. Ve hiçbir şekilde uğraşmayacağız. Şuna tıklayalım. Jumpscare yemeyiz inşallah. Ya Antoinette bir sağ bir kadur. Al işte. Al işte şimdi Tweety ile uğraşacağım. Uf. Al işte. Gittin mi? Gitti. Tamam. Antoinette bir dur. İçeri girmedi sayıyorum. Öldüysek yandık. Öldük mü? Kesin öldük. Öldük. Şimdi öldük. Ölmedik. Ha. Çoğunlukla öldü, ölerek bitti. Benim ölmemle biter. Bunun gibi olaylar çoğunlukla benim ölmemle biter ama neyse. He. Maxi tamam önümüzde. Hemen kapayalım kapıyı.
Hiç umurumda değil. Dışarıda her ne oluyorsa hiç umurumda değil. Kim gelmeye çalışıyordu acaba kontrolden? Şimdi Jolly mi geliyor? Jolly Molly deme vallahi olmaz. Tweety'miş be. Dedim herhalde Jolly. Jolly ise sıkıntı çünkü. Neyse Jolly değilmiş, tamam. Bu iki kameraya geri dönüyorum bakmaya. Açalım kapıyı. Ulan. Saat kaç bu arada? üç. Bu da eğer dördüncü gece buysa beşinci gece ee, bir de daha altıncı gecesi var değil mi bu oyunun? Evet, yandık. Maxi orada, ben Tweety ile uğraşmıyorum bile. Kapa. Kapa. Yani ne olur ne olmaz diye kapadım. Ne olur. En fazla Maxi gelir üstüme atlar. Evet, Maxi karşımda yani. Şu an kameraya sadece ihtiyacım olduğu zaman bakacağım. Çok baktım kameraya. Ha, bu arada çok fazla enerji gidiyor. Tamir ol, tamir ol, hadi, hadi. Kaç kişi geldiniz kapının önüne pardon? Daha gelin istiyorsunuz. Hmm. Tamam, kameraya çok bakmayacağım yoksa bakmayacağım dediğim anda Antonetti sen kabloları bozmak zorunda mısın? Tamam. Çok kötü ya. Enerjiyi süper iyi, iyi kullanmam lazım. Devam etmiyorum. Jolly'nin serisi bitti. Daha, daha Jolly Molly yok. Ay. Ben birinci oyundan benden bu kadar yani. Oyun, ben hiç korkunç değil diye hatırladığım oyun. Aldığı hale bak. Ben bu, ben bu ekranda konuşamam. O zaman ne diyebilirim ha? Sıradaki oyun Jolly iki.
Süper. Çok iyi. Sıradaki oyunumuz Jolly iki. Ee, dediğim gibi ben artık Jolly bir oynamayacağım. Çünkü niye oynayayım? Daha hem ileride daha güzel oyunlar var, daha güzel oyunları var daha oynayacağımız, hem de artık oyun beni korkutmaya başladı. <laughs> Korku oyunu deyince hakkını veren oyunlardan biri. O yüzden o zaman ne diyeyim? Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şimdi nasıl bitiriyorduk videoyu?